Allah okursa. Bunu hiç bırakmayın bak. Bu Ramazan söz verin. Ramazan her gecesi iki rekat, üç kulüvallah ile. Zor mu? Bu kadar. İnşafi evvelleyl. İsterse gecenin başında, yani akşamdan sonra başlıyor. İsterse gecenin evvelinde, isterse gecenin sonunda bu namazı kılarsa, a'tallahu bikülü rekâ, her rekata sevabe seb'ine umra, yetmiş kabul edilmiş ömre. Şimdi bu kadar insanlar gidiyorlar geliyor. Bunların ömresinin kabul olduğuna garantisi var mı? Ama yetmiş makbul ömre. İki rekatta yüz kırk kere umreye gitmiş. Tam ömre sevabı var. Zahmet de yok, zorluk da yok. yetmiş, yok yetmiş deve değil bu. Seb'ine rakabe yetmiş köle. Yurtikuha. Şimdi esir düşmüş yetmiş tane Müslüman kafirlerin elinde olsa, sen de buna para verip, fidye verip yetmiş Müslümanı hürriyetine kavuştursan ne sevap? Her gece kılacaksın ama Ramazan'da. Bir gece bıraksan olmaz. Her gece iki rekat, iki rekatta da üç kulüvallah. Ne var bunda? Bu da birinci geceden kaçırmayın diye şimdiden söylüyorum. Özel bir niyet yok. Ramazan şerifi ihya gecelerini ihya. Ramazan gecelerini ihya. Ramazan'a mahsus. Her gece. Ay bitene kadar. Ve ceallehu nasiben. Bu kişiye Allah nasip ayırır fi sevabil melake. Bütün meleklerin sevabından hissedar edecek. Vel